Bu süreçte eminim bazı hastaların da ağrısız olacak mı gibi endişeleri vardır.
Hı hı. Endişeleri var. Evet.
Özellikle az önce bahsettiğiniz on beş yirmi kez denemiş mesela hasta.
Hı hı.
Herhangi bir ağrısı ya da problemi oluyor mu?
Aslında biz bunu tecrübeli hastalarla hiç yaşamıyoruz. <laughs> Çünkü bir kez ya da iki kez bu tecrübeyi yaşayan insan burada tüp bebek tedavilerinde korkulacak bir şey olmadığını rahatlıkla anlıyor. Sonraki denemelerinde daha kendilerine güvenli ve sakin oluyorlar. Ee, biz daha çok ilk denemesi olan ve etraftan böyle e, söylentiler nedeniyle, işte sosyal medyadan yazılanlar nedeniyle gerilen e, insanlarla daha çok sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Söylentiler.
Onlara da işte sürecin e, ağrısız olduğunu anlatıyoruz. İşte en zor kısmı ne olabilir? Yumurta toplama gibi cerrahi bir işlem uyguladığımız kısmı olabilir. İnanın hani ağrı kesici ihtiyacı on kadından dokuzunda olmuyor bile işlemden sonra. Anestezi altında yapıldığı için konforlu geçiyor. Ee, yumurta şey embriyonun nakili işlemi, embriyo transferi işlemi zaten anestezisiz yapılan bir işlem. Normal jinekolojik muayeneden hiçbir farkı yok. Sadece idrara sıkışık olması nedeniyle bazı hastalar idrar tutmakta sıkıntı yaşıyorlar ama o da yani hani tedaviden vazgeçecek boyutta bir rahatsızlık değil. O yüzden dediğim gibi tecrübeli hastalar bilirler zaten. Pek problem yaşamazlar bu konuyla ilgili.
Endişe etmeye gerek yok diyorsunuz.
Gerek yok, evet.